Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere lokum kıvamında, lezzeti 10 numara, ızgara tadında nefis bir tavuk tarifiyle geldim. Yapımı çok pratik, çok da lezzetli diyorum. Sizleri hiç bekletmeden hemen bu güzel ve lezzetli tavuğun yapım aşamalarına geçiyorum. Öncelik olarak tavuklarımızı marine edeceğiz. Uygun bir tabağın içerisine 1 su bardağı süt ekliyoruz. Kesinlikle yoğurtla marine etmeyeceğiz. Sütle daha lezzetli oluyor tavuklar. 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı kırmızı toz biber. Ben tatlı kullandım. Eğer acı seviyorsanız acı kullanabilirsiniz. 1 tatlı kaşığı pul biber ve yarım yemek kaşığı biber salçası. Bu aşamada dilerseniz sarımsak, 1-2 diş sarımsak da kullanabilirsiniz. Seviyorsanız sarımsak tadını, lezzeti daha güzel olur. Şöyle bir karıştırdıktan sonra ben baget kullanıyorum ama diğer evde hangisi varsa sizler onlarla da yapabilirsiniz. Bonfile ile de yapabilirsiniz. Nasıl isterseniz. Eğer benim gibi baget kullanacaksanız şöyle çizikler atmanızı tavsiye ediyorum. Güzelce yıkadım. Şimdi hemen sütün içerisine, sütlü sosumun içerisine tavuklarımı ilave ediyorum. Fırça yardımıyla şöyle güzelce her yerini ıslatacak şekilde sosumdan tavuklarımıza sürüyoruz. Yaklaşık 1 saat bu sütlü sosun içerisinde beklemesi gerekiyor. Tavuklarımızın daha yumuşak ve daha lezzetli olması için gerçekten beklediğinizi de değecek. Güzelce sürdüm. Şimdi üzerine streç filmle güzelce kapatıp buzdolabıma kaldırıyorum. Evet, videomu izliyorsanız yepyeni tarifler yolda. Bunları sizlerle paylaşmak için sabırsızlanıyorum. Hiçbir ücret ödemeden kanalıma abone olabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz de lütfen beğen butonuna basmadan geçmeyin. Güzelce her tarafını streçledim. Şimdi buzdolabına kaldırıyorum. Tam 1 saat bekleteceğim. Evet, 1 saat geçtikten sonra tavuklarım hazır halde. Şimdi bir ön aşama daha yapacağım. Tavukları direkt sütün içerisinden çıkarıp Direkt tencereye atmayacağız. Üzerlerine küçük küçük incecik tereyağı parçaları ekleyeceğiz. Daha da lezzet vermesi için. Böyle görünce kesinlikle sanmayın ki yağı fazla oluyor diye düşünmeyin. Tavuk zaten yağ çeken bir et değil, bir yemek değil. Kesinlikle yağı çekmiyor. Tam tersi lezzetleniyor. Tereyağı da dibinde kalıyor. Zaten sadece aromasını veriyor. Eğer tabii ki tereyağı yoksa kullanmaya da bilirsiniz. Ama o zaman mutlaka bir sıvı yağ gezdirin. Evet, gördüğünüz gibi üzerlerine incecik birer parça tereyağı ekliyorum ve şimdi hemen ocağımın üzerine alıyorum. Altını önce biraz kısıkta tutalım. Daha sonra kızarmaya başlarken hafiften açmaya başlayalım. Yaklaşık 1 saat pişirdim ben. Siz de duruma göre çatalla kontrol edebilirsiniz tavuklarınızı ara ara. Gördüğünüz gibi daha hiç çatal batırmadan kendiliğinden parçalara ayrılmaya başladı zaten. Çok lezzetli, çok güzel oldu. Bizim evde çocuklar patates püresiyle tavuğu çok severler. O yüzden ben patates püresiyle servis yaptım. Ne ile isterseniz o şekil pilavla da servis yapabilirsiniz diyorum. Gördüğünüz gibi nar gibi kızardı. Özellikle kızarmaya başladığı anda şöyle çatalla çevirin. İki tarafı da güzel nar gibi kızarsın. Tek taraflı olarak bırakmayın. Şöyle size videonun başında da gösterdiğim gibi nasıl güzel parçalara ayrıldığını, nasıl lezzetli göründüğünü, içinin de çok güzel piştiğini göstermek için şöyle çatalla bir parçalara ayıracağım. Zaten çatalı dokunur dokunmaz ayrılmaya başlıyor. Lezzeti de sütle olduğu için çok daha lezzetli oldu. Israrla denemenizi tavsiye ediyorum. Yaptıysanız ellerinize sağlık, yediyseniz afiyet olsun. Yepyeni videolarda görüşmek üzere diyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Allah'a emanet olun.